Merhaba sevgili dostlar. Şu an Amasya merkezdeyiz. Hemen ırmak altımızda. Bakın kalede yukarıda görünüyor. Ne kadar yüksekte olduğunu siz görün. Saat Kulesi ve Kızılırmak ve Yalıboyu tarihi evleri. Gerçekten fotoğraflarda görüldüğünden çok daha güzel. Burada kayıklarla gezi de yapabiliyorsunuz. Ücret ne kadar bilmiyorum. Çok güzel. Evet, sandal geziden dönüyor. Eski Vikinglerin sandallarına benziyor.
Aynen.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi merkez burası. Gerçekten çok şirin bir yapısı var. Şöyle şeye bakınca Venedik'e benziyor. Sandallarla gezi, hemen yanında evler. Burada bir tarihi cami var. İsmi buradan okunmuyor ama.
Ben de çamur bak.
Şu an binemeyiz oğlum. He.
Baba, 11 kişiye 400.
11 kişiye 400 verdim. Duydun mu?
He?
Yani bize ne kadar olur?
Dolmadan şey yapmazlar. Orada yazıyor fiyat bak.
11 kişiye 400 verdim diyor.
Orada liste yazıyor. 6 kişilik, 8 kişilik.
Ne kadarmış?
Abi bir gidip sorsana.
6 kişilik ne yapacak? 300 verecek mi?
5 kişi ne kadar şey sorsana. Şu an gidemeyiz. Cuma'dan sonra da gel.
Yok, 200 olsa verecek mi?
Sorun ya. Niye vermeyeyim ya?
Ne bileyim.
Her boka veririz oğlum ben ya. Beraber sor gel ikiniz hadi.
Vereceksen o Diyarbakır'ına gideceksin, oraya vereceksin. Burası ne?
Tüla, dondurma alalım mı?
Al, lütfen.
Gel.
Ama bana çikolatalı çünkü.
Evet sevgili arkadaşlar, burası Minyatür Amasya Müzesi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minyatür Müzesi. Maşallah.
Amasya'nın tamamını kaplayan bir müze. Bu müze 9 dakika böyle gündüz oluyormuş. 9 dakika, 3 dakikada gece oluyormuş. 3 dakika gece, 9 dakika gündüz oluyormuş. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Amasya Kalesi. Gitmiştik bu sabah. Kanalımızda onun videosunu da izlemeyi unutmayın. 1914'te kurulum hali. Gördüğünüz gibi bir sürü böyle dağlar falan. İşte Kral Kaya mezarları şurada gördüğünüz gibi. Şuradan da hatta tekneyle gitmiştik. Dağlar. Böyle 9 dakika bekleyemiyorum. Çok güzel. Şurada da dediğim gibi kale var. Sizin için bekliyoruz. 9 dakika boyunca sizi bekletmeyeceğim. Ondan videoyu durduracağım biraz. Gördüğünüz gibi ama çok güzel yani. Bildiğiniz aynısı. Sizin için hepsini çekmeyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Gece olunca çekerim. Gördüğünüz gibi gece oldu. Geceyken böyle. Gördüğünüz gibi gece. Pek görünmüyor. Tek tek yanıyor böyle ışıklar. Gördüğünüz gibi gece hali maşallah bayağı güzel. Ama bu kamerada biraz kalitesiz olduğu için pek gözükmüyor ama buraya gelmenizi tavsiye ederim. Özellikle gece olduğu zaman çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi ışıklar yanıyor. Sönüyorlar.
Gerçekten gece böyle olacak. Gidiyor. Gündüz olacak. Burası tek kaldı. Aa, tekrar yanıyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bayağı aşırı güzel. Yani buranın gece halini görmek isterim ben. Kesinlikle babam yani gece haliyle de çekmesi lazım. Aşırı çok güzel yani. Minyatürkü böyleyse gerçeği nasıl acaba? Işıklar yine sönüyor. Tavanı göstermemişim ben. Tavanı yeni görüyorum. Böyle yıldızlar falan koymuşlar. Ama dediğim gibi kamera kalitesi olduğu için gözükmüyor.
Gündüz oluyor.
Şimdi gündüz oluyor.
Sabah.
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yer ama gelmenizi tavsiye ederim.
Merhaba sevgili dostlar. Burası Amasya'da Şeyh Hamdullah Yazı Tarihi ve Hüsnü Hat Müzesi. Hemen Kralıkaya mezarlarının altında bulunuyor.
Gördüğünüz gibi. Yani burada hat sanatlarıyla alakalı şeyler var. Bir de yazı tarihiyle alakalı şeyler var. Evet. Bakın Amasyalı hattatlar.
Gördüğünüz gibi böyle eskiden kalma alfabeler, yazılar. Bunlar işte ilk böyle resimli hani yazılar olurdu ya mağaralarda. Onların işte harflerin sembolleri. A, B, işte B falan. Kil tablet var. Gördüğünüz gibi A harfinin gelişimi boğadan gelişmiş. İlk böyle boğaya benzetmişler. Sonradan A olmuş.
Aa anne, içeriye buradan gidiliyor. Buranın içerisine buradan gidiliyor. Anne, içeriye buradan gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Sadece bunun içerisine girebiliyoruz.
Sümer çivi yazısı, Mısır yazısı, işte Çinlerin
Buradan girebiliyoruz.
Ugarit alfabesi, Fenike alfabesi, Yunan alfabesi, eski İtalik alfabesi, Latin alfabesi.
Anne, bu kapı neden açılmıyor? Çünkü suya gidip gitmek istiyorum bu kapıdan.
Gördüğünüz gibi.
Bu kapıdan suya gitmek istiyorum. Keşke babam gelse de.
Gördüğünüz gibi işte burada hep bu kapta hep yazının gelişimini göstermiş işte alfabenin gelişimini, yazının gelişimini. Gördüğünüz gibi hatlar da var burada. Çok güzel. Vay be. Vay, renkler ne kadar güzel. Bazı eserler işte Kur'an-ı Kerim falan.
Hadi yukarı kadar gidelim.
Kitap var.
İyice yukarıya çıkalım. Hadi gelin.
Kur'an-ı Kerim. Ama baksanıza. Daha çok benziyor. Taş baskı Mushaf-ı Şerif yazıyor. Hacı Hasan Rıza Hattı. Bunlar da emsileye benziyor ya. Kayışzade Hafız Osman Hattı Mushaf-ı Şerif matbu diyor. Ahmet Şemseddin Karahisari Hattı Mushaf Şerif. Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle yazılmış. Vefatı üzere öğrencisi Hasan Çelebi tarafından tamamlanmıştır diyor. 3. Murat Han tarafından tezhip ettirilmiştir. Tozkapı Sarayı Kutsal Emanetler bölümünde bulunmaktadır. Ya. İbrahim Şahruh Timur Hattı. Mushaf-ı Şerif. Matbuymuş bu da. Gördüğünüz gibi. Makaz maşallah ne kadar büyük. Şimdi ikinci gidiyoruz. İkinci kata çıkıyoruz. Çok güzel yazılar var bence. Şeyh Hamdullah. Zaten müzenin adı da öyle. Kur'an-ı Kerim'in Mushaf haline geliş serüveni. 610 Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allahümme salli aleyhi ve Muhammed Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başlayışı. 632-634 Hazreti Ebu Bekir dönemi, yani hani dört büyük halife var ya. Deri, kemik, hurma yaprakları ve benzeri malzemeler üzerine yazılmış Kur'an ayetlerinin bir araya getirilerek mushaf, kitap haline getirilmesi. 644-656 Hazreti Osman dönemi. Tek olan mushafın 7 adet çoğaltılması ve esas mushafın Hafsa radıyallahu anh'a emanet edilmesi suretiyle Medine'de kalması, diğerlerinin Mekke, Kufe, Şam, Basra, Yemen ve Bahreyn'e gönderilmesi.
Hicret 69. yılı. Milat 688. Ebul Esved Ed-Dueyli Kur'an hattına ilk defa harekelerin üstün esre ve ötre konulması. Haccac bin Yusuf Fun emriyle Nasr bin Asım tarafından Kur'an harflerinin noktalarının konulması. Halid bin Ahmet Kur'an hattına şedde, cezim, revn, imale ve işam ve benzeri işaretlerin konulması. Kur'an-ı Kerim'in ilk kez matbaaya basılması 1530'da. Bundukiye gayrimüslimler tarafından basılmış ancak kilise tarafından bu baskı yok edilmiş. 1787 Müslümanlar tarafından ilk defa matbaada basılması Rusya'da Saint P, bilmem <laughs> Mevlay Osman tarafından basılmıştı. İlk taş baskı 1828'de Mushaf-ı Şerif Tahran. 1877 İstanbul'da ilk kez Mushaf'ın basılması. Gördüğünüz gibi burada da bir sürü hat yazıları var. Çok güzel. Evet. Böyle şeylere bayılıyorum. Acaba ben de mi başlasam? <laughs> Şöyle gibi hızlı hızlı geçiyorum. Maşallah. Arkadaşlar, aramızda kalsın, size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir ara rüyamda şey gördüm. Kendi başıma elime hat kalemi almıştım. Hat yazıyordum. Biliyor muydunuz? <laughs> Bilmiyordunuz tabii ki de. Nasıl göreceksiniz benim rüyamı? Yani gerçekten önümde böyle kağıt vardı. Hat kalemiyle bildiğiniz böyle yazıyordum ama ne yazdığımı hatırlayamıyorum. Gördüğünüz gibi de müze. Gördüğünüz gibi de müze burada sona eriyor. İki katlı ama çok güzel. Gerçekten gelmenizi tavsiye ederim. Görüşürüz. Hayırlı cumalar.